Dün Emre Güney diye bir genç çocuk Galata Kulesi'nden kendini atarak intihar etti. Bir intihar mıydı yoksa öldürme mi? Evet, bir intihardı ama katillerini bildiğimiz bir intihardı. Bu çocuk Türkiye altmış üçüncüsü olarak üniversiteyi kazandı. Hukuk, hukuk fakültesinde okuyordu. İki hafta önce babaannesi öldü. Parası olmadığı için babaannesinin cenazesine gidemedi. Bu çocuk babası altı yıldır hapiste olan Danıştay üyesinin oğlu. Birilerinin ahları bugün çok kötü tutacak. Bir babaya bunu yaşatanlara, bir anaya, bir gence bunu yaşatanlara ah demezseniz ne Müslümanlığınıza ne insanlığınıza ve kendimize yazıklar olsun demezsek günah işlemiş oluruz. Gerçeği görün. Bir Danıştay üyesi altı yıldır tutuklu ve Türkiye altmış üçüncüsü olan bir çocuk babaannesi ölüyor iki hafta kadar önce, cenazesine gidemiyor parasızlıktan. Lüks içinde yaşayan, bir gecede binlerce lirayı yemek sofrasında bırakmayan Türkiye'nin yüzde onunun suratına tükürmek istiyorum. A V M'ler tıka basa dolu diyen geri zekalıların suratına tükürmek istiyorum. Gerçekten gözümün yaşı aksa ne olur ya? Türkiye'nin en güzel cevherleri gidiyor. Kimsenin umurunda bile değil. Yazıklar olsun.